Dinle evlat, sana bir çift sözüm var. Beni tanımak istersen Hakka bağlı özüm var. Neslin buhtan etmiş, yüreğimde sızım var. Bu sayfalar tanır beni, bu kitaplar tanır beni. Şanlı tarih dile gelse bütün dünya utanır. İlim, irfan, medeniyet yaymak için yürüdüm. Kuru kavga için değil, hizmet için yürüdüm. Evet, bugün e, yıllık izinimde e, bir değişiklik amacı olarak Bursa'mızın merkezi yerlerinde olan Bursa Şehir Kütüphanesi'nde sizlerle beraberiz. Öğrencilerimiz, vatandaşımız, halkımız e, böyle televizyon e, ekranlarında, kahvehanelerde gibi böyle yerlerde vakit geçireceğine, böyle e, tarihini, kültürünü, medeniyetini öğrenebileceği, vakit geçirebileceği e, bir Bursa'mızın en güzel yerlerden biri olan e, şehir kütüphanesine gelip burada öğrencilerimiz faydalanabilir. Ki ben de bunlardan bir tanesi İstanbul ziyareti için burada bir bilgi sahibi olmak istedim. Genel kültür amaçlı olarak. Tabii toplumların var olması, düzenli olması, e, olgun, yetişkin, sağlıklı olması için elbette eğitimden geçmeli, genel kültürden geçmeli. E, dolayısıyla onun için kütüphanelerimizin kıymetini bilmemiz gerekir. Aşık Veysel'in güzel bir sözü var. Cahil okur ama alim olamaz. Kamillik ilmini kimse bilemez. Veysel, bu sözlerin halka yaramaz. Sonra sana derler dedi, yalandır. Evet, tekrar güzel anılarımızı böyle paylaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı cumalar.